Merhabalar herkese. Geçtiğimiz günlerde Chess.com'un düzenlediği Pro Chess League'de enteresan bir mücadele yaşandı. Ben de bu videoda o oyunu sizlerle paylaşmak istedim. Beyaz taşlarda Leinier Dominguez var, siyah taşlarda Wei var. Bakalım bu iki büyük ustanın mücadelesinde neler yaşanmış. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın ki her gün paylaşacağım videolardan haberiniz olsun. Dün Twitch yayınımda da sözünü verdim. Her gün en az bir video paylaşmaya dönüyorum arkadaşlar. E4 ile başlıyoruz mücadeleye. E5'in ardından at F3, at C6 ve fil B5'te İspanyol açılışı tercihi geliyor. A6 ile fil A4'e kovulunca at F6 hamlesi ve D3'ün ardından da fil C5 ile beraber son günlerde popüler olan Anderssen varyantını, son aylarda diyeyim popüler olan Anderssen varyantı geliyor burada siyahlardan. Aklımıza fil çarpı C6 geliyorsa D çarpı C6, at çarpı E5 hamlesine vezir D4 hamlesinin olduğuna bakmamız lazım. Çünkü ver matı ver atı şeklinde bir varyant gelecek. Yani piyonu alamıyor burada beyazlar. Bu yüzden C3 ile yoluna devam etmiş ve D6'nın ardından da fil G5'te F6 atı açmazı alınıyor şimdi. H6 ile fil H4'e kovulmuş. Fil tabii ki o atın açmazını devam ettirmek istiyor. Fil A7 hamlesinden sonra ise beyazlar at BD2 ile gelişimini sürdürmüş. Fil D7 C6 atı açmazdan kurtarıldı. Beyazların kısa rokundan sonra ise siyahlar vezir E7 oynuyor. Vezir E7 ne demek? Bizi izlemek istediğimiz daha heyecanlı bir mücadeleye götürebilir burada siyahlar. Nedir o? İki tarafa da rok atabilir. Eğer kısa rok atarsa biraz daha sakin varyantlar olabilir ama eğer uzun rok atarsa işte o zaman iki tarafında şaha doğru hücumlar ettiğini ve piyonları cesur bir şekilde sürdüğünü göreceğiz. Burada B4 oynuyor Dominguez. Aslında olayın farkında. Rakip uzun rok atmasın veya attığında ben hızlıca B5 sürebileyim diye bir B4 hamlesi geliyor burada beyazlardan ve siyahlar da G5 oynuyor. Artık niyetler belli edildi. Siyahlar burada ve iyi burada uzun rok atmak istiyor. Beyazlarsa filini G3'e çekmiş. Kısa rokunu çoktan atmış bir durumda. H5 hamlesi H4 ile beraber fili düşürmek isteyecek. Fakat beyazlar H4'ü kendisi sürüyor rakibe sürdürmemek için ve Wei'nin buradaki G4 hamlesine de belki at G5 aklımızdan geçiyor ama at E1 ile devam ediyor. Olası uzun roklara muhtemelen bu atı vezir kanadına doğru birazcık manevra etmek istiyor Leinier Dominguez. Şimdi D5 hamlesi, beyazların o merkezdeki bakışları azaldığı için hemen D5 ile beraber merkezi almak istiyor burada Wei'yi ve D5 hamlesine de at C2. Şimdi uzun rok. İşte istediğimiz mücadele. Ters kanada atılan roklar, ilerlemiş piyonlar ve her an her şey olabilir artık karşılaşmada. Burada Leinier Dominguez'in kale B1 oynadığını görüyoruz. Bilgisayar birazcık beğenmiyor ama sebebi aslında yani beyazların artık istekleri var. Ne istiyor? B5 istiyor. B5 ile beraber B hattını açacak ve C8'deki şahı daha fazla baskı altına almak isteyecek. Siyahlarsa burada D çarpı E4 ile yoluna devam etmiş. D çarpı E4'ten sonra ise fil E8 hamlesi geliyor. Fil E8 ile beraber şimdi burası bir açmazı alındı. Aynı zamanda at çarpı E4 istekleri var ve burayı engellemek adına Leinier Dominguez'in hamlesi vezir E4, vezir E2 olmuş. E4'ü de savunmak amacıyla. Oyunun temposu bu arada 10 dakika artı hamle başına 2 saniye eklemeydi. Zaten oyuncuların yanlarında sürelerini görüyorsunuz şu anda. Birinin 2 dakikası, birinin 3 dakikası var. Oldukça keskin bir varyant olduğu için oyuncular oldukça fazla süre harcamış durumda. Şimdi aslında siyahların bir hamlesi var ama o hamleyi göstermeyeceğim. Öncelikle B5 ile devam edelim. Wei Yi'nin hamlesiyle devam edelim. Çünkü birazdan zaten aynı varyanta bakacağız. Bu B5 hamlesi aslında rakip B5 sürmesin diye önemli bir hamle ama B çarpı A4 istemiyor bu hamle. Yani fili aslında istemiyoruz. Neden? Nedeni şu. Şimdi kale FD1 ile beraber beyazlar yoluna devam ettiğinde B çarpı A4 alamıyor siyahlar. Çünkü vezir A6'ya girebiliyor. Çok tehlikeli bir kare. Şahı D7'ye tüydüğün zaman atı açarak şahlar var ve o şah iyice artık pazara çıkıyor diyeyim. Savunması çok zor bir hale geliyor. Şah B8'e gittiğinde ise bu kez B5 hamlesi var. Şimdi C6 atı istekte ve C6 atına baktığımız zaman herhangi bir mantıklı kareye oynayamadığını görüyoruz. Bu C6 atının düşmesi tabii ki büyük sıkıntılar. B hattı adına da büyük sıkıntılar. Vezirin A6'da olması adına da büyük sıkıntılar var. Çünkü siyahlar artık savunulabilecek bir konumda kalmadı tahtada. Böyle bir varyant olabilirdi dediğim gibi. Yani bu B5 B çarpı A4'ü istemiyordu ama Leinier Dominguez burada fil B3 ile yoluna devam ediyor. Fil B3'ün ardından da artık siyahların güzel hamlesini göstermenin vakti geldi. Bu oynanmamış tahtada vezir D7 ile devam edilmiş ama Wei Yi'nin şöyle bir kale çarpı D2 vuruşu var. Kale çarpı D2, vezir çarpı D2'den sonra şimdi at çarpı E4, ver atı, ver buradaki fili, A7'deki fil F2'yi açmaza alıyor. Bu F2 açmazını unutmayın, aklınızın bir köşesinde bulundurun. Hatta biraz daha devam edelim. Vezir D3 tek hamlem. Hem veziri kaçmam lazım hem de G3'ü savunmam lazım. Burada da bir F5 hamlesi siyahların konumunu harika yapıyor diyebilirim. Çünkü artık tamamen tahtanın hakimi, belki bir kalite fedası yaptı ama gördüğümüzde bir vezir D7 ile vezirleri değişeceğim. Ardından F4, G3. Zaten fili öldürüyorum o ayrı ama şahı öldürmem de birazcık yakın gibi gözüküyor bu konumlarda. Ama dediğim gibi burada kale çarpı D2 değil, vezir D7 hamlesi oynanmış. Şimdi D2'deki at isteniyor. O D2'deki at kale FD1 ile savunulunca da vezir D3 hamlesi geliyor Wei Yi'den. Aynı açmaz F2 açmazı kullanılacak. Vezir çarpı G3 isteği var. Vezir çarpı C3 isteği var. Eğer siz vezir çarpı D3 alırsanız da kale çarpı D3 ile yoluna devam edecek ve Aynı varyant tekrarlanacak. Bu yüzden Leinier Dominguez burada şah F1 oynuyor ve şah F1'den sonraki amaç şu. Vezir E2 alırsan şah çarpı E2 alacağım. D3 karesi çok zayıf bir kare, orayı sana kullandırmayacağım diyor. Fakat burada Wei vezir çarpı C3 ile yoluna devam etmiş. Burada artık beyazlar, yani taşların koordinasyonu anlamında da alan anlamında da çok sıkıntı durumlarda ve neden oynadığını tam olarak çözemediğim bir A3 hamlesi oynuyor. Fakat bu A3 hamlesi tabii siyahların kale D3 ile karşılık buluyor. Bu kale D3 artık G3'e vuruşları isteyecek. Bu fil artık bir fil değil bir canavar haline dönüşecek ve F1'deki şah sanki diğer taşlar yardımcı olmuyor da ona bir duvar alıyor şeklinde görünüyor. Belki at E3 varyantına bakabiliriz. Yani kalenin G3'e bakışını neticede kesiyorum ama işte burada fil E3, F E3, kale E3 gibi bir varyant var ve mantıklı değil. Hem vezir istekte kaldı hem fil istekte kaldı. Taşımız düşüyor. Bir diğer tarafta ya kale BC1 ile devam edebiliriz diyelim. Diyelim ki yani kale çarpı G3 alınca rakip neler oluyor ona bakmak istiyorum aslında. Biraz da kötü bir hamle de yaptırmak istemedim. Hani en azından işlevli bir hamle yaptırmak istedim ama kale çarpı G3, F çarpı G3, vezir çarpı G3'ten sonra konuma bakın artık. Fil yine canavar ve vezir H4 var, vezir F4 var. Yani vezir H2'ler var. H1'e indiğinde mat edecek ve tahta artık G piyonu sürüşleri de var bir yerde hücumlarda ve tahta beyaz şahı için adeta bir faciaya dönüşüyor bu pozisyonlarda. Bu yüzden kale D3'ten sonra filini H2'ye kaçmış ama gördüğünüz gibi Leinier Dominguez'in süresi 4 saniyeye kadar düştü. Wei'nin ise süresi burada 3 dakika dolaylarında. Yani beyazlar hem konum olarak sıkıntıda hem de artık süre olarak sıkıntıda ve Wei'yi belki de bu oyunu size anlatmamı sağlayan hamlelerden bir tanesini daha yapıyor ve bu hamleyi neredeyse hiç düşünmeden yapıyor. Kale H3 hamlesi. Kale H3 hamlesi yani tahtada bir şok etkisi yaratıyor herhalde. Baktığımız zaman H2'deki fil istekte ve G çarpı H3'ten sonra vezir çarpı H3 hamlesi var. Gerçekten tahta yine alev alırdı böyle bir varyant devam etseydi. Böyle oynanmamış ama G H3 vezir H3'ten sonra ne olduğuna bakacağız. Çünkü artık kaçmam mantıklı değil. H2'deki fili vermek istemiyorum. Böyle oynuyorum fakat G3 hamlesi var burada devreye giriyor. Yine F2 piyonu açmazda H2'deki fil ölüyor ve buradan itibaren aslında fil çarpı G3, vezir çarpı G3, şah F1 gibi kaçıldıktan sonra siyahların taşlarına ve beyazların taşları arasındaki farka bakmanızı istiyorum. Tamam, veziri oynayacağız. Vezir H4 oynayabilirim, vezir H3 oynayabilirim. Bir yere kaçacağım ama bütün siyah taşlar adeta atak için biçilmiş kaftan gibi. Yani fil D7, fil H3'ler, at G4'ler hepsi sanki böyle güdümlenmiş gibi beyaz şaha doğru akıyor adeta diyebilirim. Burada Bu yüzden G çarpı H3 alınmamış. Yani 4 saniyesi olan bir oyuncu G çarpı H3'ü alır gibi geliyor ama almamış. Fil G1'e kaçmış ve fil G1'den sonra da yine oyunu anlatmamı sağlayan hamlelerden bir başkası. Kale H1 hamlesi geliyor. Kale H1 tahtada normalde göreceğimiz bir konum yok. Çünkü satranç tahtasında olabilecek en nadir işlerden bir tanesi oluyor. Henüz 24 hamlede A8'deki bu kale H1 karesine kadar gidiyor. Çoğu oyunda, özellikle eski romantik dönem oyunlarında A8 kalesi herhangi bir hamle yapmadan oyun bitiyordu. Burada ise VI kaleyi inanılmaz aktif bir şekilde kullanıyor ve o kale şu anda H1 karesine kadar gidiyor. Gerçekten satranç tahtasında daha önce görmediğim bir şey ve bu oyuna baktığımda aslında direkt sizlerle paylaşmalıyım dedim. Çünkü yani bunu normalde bir de bu kadar fazla taş varken görmek herhalde pek mümkün değil. İlk kez görüyorum. Umuyorum sizler de böyle şeyler gördüğünüzde benimle aynı keyfi alıyorsunuzdur. Kale H1'den sonra istek nedir? İstek şu arkadaşlar. F2 piyonu yine açmazda. Yani şah G1'deyken açmazdaydı ama şimdi niye açmazda? Şimdi de G3 veya vezir G3 isteniyor. Çünkü sen eğer F G3 alırsan kale G1 ile birlikte A7 filinin korumasında yine beyazların mat olduğunu göreceğiz. Bu yüzden F2 piyonu yine açmazda, yine açmazda, yine açmazda. Bir açmaz ne kadar fazla kullanılabilirse o kadar kullanıyor Wei bu oyunda ve Leinier Dominguez'in 2 saniyesi var. Artık yani neredeyse hiç düşünmeden hamle yapmak zorunda ama o kuvvetli bir büyük usta ve hemen bu G3 isteklerini görerek at E3 kapatmak istiyor. At E3 kapatıyor ama oyunun 25. hamlesindeyiz. Siyahlar burada at D4 oynuyor ve Leinier Dominguez oyunu terk ediyor artık burada. Çünkü yani hangi taşı kaldırsak bir sıkıntı çıkacaktı. Siyah taşların konumları çok iyiydi ve at D4'le dedi ki ver veziri, neden terk ettik? Vezir E1 oynarsak ki oynayabileceğimiz tek, kaçabileceğimiz tek mantıklı kare burada vezir D3 ile birlikte vezir E2, vezir E2 ile beraber mat olacaktık. Bu yüzden at D4'ten sonra terk etmeye karar veriyor Leinier Dominguez. Wei ise gerçekten yani ölümsüz bir oyun oynuyor diyebilirim. 10 dakikalık bir mücadele de olsa tahtaya baktığım zaman ya H1'deki kale, C3'teki vezir, şu A7'deki fil şu anda mesela çok hiçbir iş yapmamış gibi duruyor ama oyun içinde yani bu çapraz o kadar etkin kullanıldı ki gerçekten Wei'den bir sanat eseri diyebilirim. Umuyorum dediğim gibi benim kadar beğenmişsinizdir bu oyunu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Diğer videolarda muhakkak görüşelim. Şimdilik hoşça kalın.